Yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar ev alanı oynayacağız. Benden klasik maç istiyorsunuz ama çok yoğun klasik maç oynadığımdan klasik maç videosu çekemiyorum. Ondan hani video ve çekecek şeyim olmuyor. Ondan hemen seri bir ev alanı oynayacağım. Yeni güncelleme ile ilgili de video gelecek. Video gelecek. 3-4 gündür video atmıyorum. Kusura bakmayın, sizi yalnız bıraktım ama hemen devam. Kaldığımız yerden devam. Seri bir şekilde ev alanı başlasın bakayım. Çok sekiyorum be.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Allah Allah. Ya ne bu arkadaş M24 zevki sizdeki ya.
Clear!
Lan hayırdır lan.
Cover me!
Otur lan bombaya. Ulan ben oturacağım şimdi.
Killed!
Abi o şu taraf.
Dead! Reloading!
Kankam neredesin ya? Oo bizimkiler bomba attı.
Enemy down! Cover me!
Kankam sakin olun, kankam sakin olun. Aa! Ya lan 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 burada adam var.
Nice shot!
Daha demin milletin canı mı yazdı, bana mı öyle geldi ya?
Enemy down! Clear! The blue team is unstoppable!
Cover me! Killing spree for the blue team!
Sakin ol dostum.
Cover me!
Mermim kalmadı.
Dead! The blue team is in the lead.
Aa, güncellemeden sonra şey gelmiş. Ben arkadaşlar güncellemeden sonra ilk defa eve oynuyorum. Aa.
No mercy! Killed! Enemy down!
Aa! Sağdan soldan sıkıyorlar ya. Çıldıracağım şimdi. Oraya bir bomba gitsin. Flashlatacağım ya. Kankam şurada varsın da.
Killed! Reloading!
Kankam gel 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 kankam kankam.
Great, you're about to win.
The blue team is about to win!
Kankam ne? Bunlar oyundan mı çıktı ya?
Killed!
Kankam oyundan mı çıktınız ya? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Abi adamlar bizim şeyimize dayanamadı arkadaşlar, çıktı.
Blue team victory.
Güzeldi. Güzel bir maçtı. Perfect. Aa, Saray'ı kullanıyorum. Carlo'yu çıkartmışım demek ki. Hadi bakayım. Güzel bir maç oldu. Perfect üzerinden perfect. Yorumlara yazın güzel mi değil mi? Ve arkadaşlar beğeni ve yorumlar düşmüş. Lütfen like atmayı unutmayın. Bekliyorum. Seri bir şekilde bir maç daha yapalım mı? Yapalım ya. Bir maç daha yapalım. Bir maç daha yapalım. Bakalım. Seri bir şekilde.
Abi M24 oynayacaksanız ben yokum ya. Sevmiyorum. Sevmiyorum M24'ü.
Team match, let's go.
Abi. Oradan bir M24'lü geldi.
First point for the red team. Cover me!
Kim çaldı kankam onu ya?
Nice shot!
Oba! Şu M24'ü bir salın ya. Salın ya bir M24'ü ya.
Expired!
Oo, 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 oo.
Clear!
Kankam sen önüme. Ya lan. Baba, aa öldü. Kankam vurdu. Kim vurmuş? CHM. Kankam sen şu bombaya otur daha deminki. Şöyle otur bakayım sen o bombaya bir. Aa oturmadı. Lan ne oluyor ya? Hayırdır ya? İki mermiye gidiyoruz. Çıldıracağım ha. Allah kankam sen nereden çıktın? Lan arkadaş ne oldu be? Bombayı elime almayacağım ya.
Killing spree for the red team!
Yok abi ya. Yok vallahi yok ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Killed! Reloading!
Canımı sıkma. Orada da var. Orada da. Baba bak. Ya hayırdır be?
The red team in the lead.
Ya adama bak sen hayırdır ya.
Expired! Cover me!
Ya hayırdır ya. Böyle bir şey mi olur ya? Bırak Allah aşkına ya. Ya bu adam hile değilse ben bu oyunu bilmiyorum ya. Vallahi ben bu.
Baba baba. Bakın ya, bırak arkadaşlar, lobiye dönüyorum. Bu maç canım sıkıldı. Çok fena canım sıkıldı. Yoruma yazın ya. Hile olup olmadan adam benim nereden geldiğimi çok net biliyor ya. Çok net biliyor. Bir de zıplayarak geliyor ya. O kadar sesin arasında. Hayırdır ya. Ya böyle Allah bildiği gibi yapsın ya. Bu hileyi kullanan.
Team match, let's go.
Şöyle bir bomba saldım oraya.
The blue team has scored for the first time. Expired! Clear! Reloading! Cover me!
Ya kendi hatam ya. Kendi hatam, kendi hatam. Kendi hatam. Lan bombaya bak, elimden kaçtı ya. Kanka sen orada ne yapıyorsun ya?
Expired!
Kanka, kanka. Adamı sıksana ya. Önümde adam ya. Kankam gözünü seveyim. Ya adam burada.
Dead!
Bak bak.
Reloading!
Lan hala değiyor mermi, nasıl değiyor ya?
Expired!
At at bombayı at. At aha. Şu an öldüm. Bak şu an öldüm. Şu an öldüm dostum. Yok abi yok. Bizimkiler hiç yok ya. Hiç yok ya.
The red team is in the lead.
Otur şu bombaya.
Bu maçı çevirirsem anca.
Clear!
Ya kankam ya. Biraz oynayın ya. Biraz oynasanız.
Killing spree for the red team.
Önünde adam ya.
The red team is unstoppable.
Ya gözünü seveyim ya kardeşim ya. Abi çıldıracağım ben ya. Bana niye böyle takımlar geliyor ya? Şuna bak. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma.
Nice shot! Enemy down! Target down! Cover me! Dead!
Kaçma. Abi ölmeyin. Ölmeyin ya. Ölmeyin ya. Ya.
Killing spree for the blue team!
Yok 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 yok. Yok abi. Baksana adam.
Clear!
Hangi birine yeteyim amına koyayım ya?
Be careful!
Hangi birine yeteyim ya?
You're losing the game.
Hangi birine yeteyim ya?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Hangi birine yeteyim? Arkadaşlar biz kazandığımız maçları atmıyoruz. Kaybettiğimiz maçları da atıyoruz.
Enemy down! Reloading! Cover me! Dead!
Yok abi yok.
Red team victory.
Takımda 25 leş var. 25 leş var arkadaşlar. 16'sı bende. Ben anlamıyorum ya. Şuna bak ya, 0 leş diyor. Bana gelen takımlara bak. Oy arkadaşlar, oy, canım sıkılıyor. Ya görüyorsunuz işte, birinde hile denk geliyor. Oyun işte ya, PUBG'nin bir çözüm bulması lazım hileye karşı filan. Orhan'ı çağıralım bakalım.
Gelirse, işi yoksa. Orhan işi var galiba, gelmedi. Arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunu da reddetti. Lan sen benim isteğimi nasıl reddedersin? Oo Orhan. Sen benim isteğimi nasıl reddedersin? Nasıl reddedersin işte ya, reddedersin ya. Diye. Arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunun çıkmış kardeşim ya. İsteğimi reddetmemiş ki çıkmış. Arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar çektim. Ben sadece kazandığım videoları atmıyorum. Görüyorsunuz, kaybediyoruz. Takıma düzgün. Ya bir de takımcı oynamıyorum. Tek oynadım. Dallas, Orhan, Samet. Ondan sonra Süleyman falan. Yani arkadaşlarım şu an yani yorulduk çok.